Oynayacak.
Abi dede kim dede?
Dede bu.
Abi nasıl bir duygu?
Vallahi hiç sorma, evlattan daha fena.
Yani torun, yani torun değil mi?
Üf.
Nasıl o duyguları alalım abi?
Vallahi ne diyeyim?
Hani torun sevgisi olmayanlara bir sevgi aşılayalım.
Aa, torun olmayan hemen bir tane torun yaptırmaya baksın.
<laughs> Öyle bir tatlı değil mi?
Vallahi hemen çok tatlı.
Şimdi sen hayal et abi. Bunun 4 yaşı, 5 yaşı, 6 yaşı.
Ya ben onu 20 yaşında görürüm ya.
İnşallah.
Allah nasip.
İnşallah.
Kızım benim sülale fazla yaş, 115 yaşında bitmiş.
İnşallah. Ne güzel, ne güzel.
Benim sülale öyle.
Yani birlikte dedeyle birlikte sinemaya gideceksiniz.
Başka işe de gideceğiz ya.
Tamam, tiyatroya gideceksiniz.
Başka işe de gideriz ya.
Yani her şeyi yaparız.
Her şeyi yaparız. Her şeyi yaparız.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Abi siz kimsiniz? İsminiz
Ben Oğuz Atay Akbaş.
Çok güzel.
Demir'in babası dedesiyim.
Çok güzel.
Annesinin babasıyım.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu beyefendi de oğlan babası.
He. Öyle mi?
Evet.
Abi gel gel gel. He.
Gel gel.
Seni takdim ediyoruz.
Torun sevgisi nasıl bir şey?
Aa, torun sevgisi var ya, fındığın içi be abim.
Değil mi? Resmen içi değil mi?
Tabii fındığın içi. Evlat fındık. Ama
Abi sen zaten yüzün gözün gülüyor mübarek. <laughs>
Bu her zaman gülüyor ya.
He?
Her zaman gülüyor.
Ama abi bu bence torun sevgisinden geliyor.
Evet, evet.
Değil mi?
bu çok güzel bir mutluluk. Yani böyle yani bunu yaşayıp da görmek kadar güzel bir şey yok ya.
Herkese nasip etsin.
Ne güzel. Allah olmayanlara da nasip etsin.
Nasip tabii inşallah. Yani torun sevgi, tabii torun
Yani düşmanıma da tabii.
Allah kazası.
sevgisi apayrı bir olay. Tamam.
Çok güzel.
Evlat da ayrı bir olay ama
Ama evladı geçiyor.
evladı geçiyor.
Geçiyor, geçiyor.
Geçiyor.
Vallahi dedikleri kadar varmış.
Evladı geçiyor.
Varmış.
Şimdi baba için evlat sermaye, torun kar.
Evet. <laughs> Güzel. Güzel. Torun kar.
Sermayenin babası ya.
<laughs>
Vallahi.
Yani bu
O zaman bir oğlandan da bir annesine de fikirlerini alayım.
tabii. Tabii. Alın abi. Git hemen bak.
Bak şeyleri de al.
Kim abi?
Bu anneanne, bu babaanne.
Babaanne.
Anneanne.
Babaanne burada. Babaanne burada.
Ha.
Hanım abi burada.
Ablam, torun sevgisi nasıl bir şey?
Tarifsiz diyelim. Çok güzel.
Çok mu tarifsiz?
Çok güzel.
Yani bir tarifini yazalım yani.
Yani bilmiyorum, büyüklerimiz diyorlardı. Mesela annem, kayınvalidem şey yaptıkları zaman, ay anne işte öyle yapma kızım. Şu an anlamıyorsun.
Anlamıyorsun.
Bak biz gençken çocuklarımızı büyütürken anlayamadık.
Evet.
Bırakın da biz torunlarımızla halledelim bu işi diyorlardı.
Evet.
Ama o zaman şaka gibi geliyordu.
Evet.
Şimdi anlıyoruz ki doğru söylüyorlarmış.
Ne güzel. Ne güzel.
Evet.
Allah vermeyen, olmayanları sevindirsin.
Her şeyin önüne geçiyor yani.
Harika. Harika. <clears throat> Şimdi ben araya gireyim. Babanın bir duygularını alayım. Ben gazeteciyim.
Ben ama çocuğumun çekilmesini istemiyorum.
Tamam. O zaman anneye geçelim. Ablam, nasıl bir duygu anneannesi?
Anneannelik çok güzel bir duygu. Çocuklar cevizimiz, o cevizin içi.
Ne kadar güzel, ne kadar.
Çok çok farklı bir duygu. Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Yani tarifi anlatılamaz.
Yaşamak lazım.
Çocuklarda çünkü anlamıyorsun. Arıl gürül çalışırken ne derken nasıl büyüttüğünü anlamıyorsun. Çocuklarda almadığımız zevki torunda alıyoruz.
Çok güzel.
Allah herkese nasip etsin.
Amin. Mutluluğunuz daim olsun inşallah.
Amin, amin. Teşekkürler.